Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. Yeni bir Vampire Survivors videosu. Sakin ol dostum lan, dur. Klavye coştu yine. Yeni bir Vampire Survivors videosuyla karşınızdayım. Bu karakterlerin hepsiyle oynadım. Şununla oynamadım. Merak ettiğim için alıyorum. Bir de bununla oynayayım. Gains Experience. Okey, tamam. Experience X P'si art, artıyormuş. Hadi şunu oynayalım ya. Relax in stage. Hadi. Sola mı gideceğiz burada ama onu tam çözebilmiş değilim ya. Magic Wand'ımız, King Bible'ımız, Fire Wand'ımız. Fire Wand olsun hadi. Firepower'a vereceğim bütün olayı. Bunlar ne lan bunlar? Ağaç kovuğu gibi canlanmış. Entlerin son marşı gibi. Şunları toplayabilir miyim acaba? Sola doğru git diyor. Ama kendimizi geliştirmeden böyle gidersek de olmayacak. Lightning Ring. Heh. Onu geliştirmemiz lazım ki seviye dörde getirmemiz lazım ki şey olsun. Bir sonraki karakter açılsın. Güzelmiş bu arada. Yıldırım çarpıyor. Oy. Hmm. Yeni yeni silahlar lazım bize. Yeter gari, buralardan azıcık uzaklaşalım gidelim hadi. Şunları da toplamak istiyorum ama. <clears throat> Ee, gel sen seviye iki ol. Çok böyle enteresan bir şey vermediği sürece silahları geliştirmeye, yeni silahlar açmaya oynayacağım. Bunlar neden? Koronavirüs mü bunlar? Veba salgını mı? Ne bunlar? Yeşil yeşil.
Aa, Şamdan'a takılacak diye karakter çok korktum bir an ama. Lightning Ring. Şu arkadakileri bir toparlayalım ya. O ne lan, mumya mı? Knife'ı çok sevmiyorum ya. Magic Wand'ımızı geliştirelim. Barbar görünümlü bir karakter vardı ya, bıçak atıyordu. Ee, pek hoşlanmadım ondan. Balta olur. Baltayı seviyorum. Hem alan vuruyor hem her yere atabiliyor böyle. Bible. Lightning Ring. Olayımız onu geliştirmek. Zamanı bir durduralım. Karakter luck here. Şans, şansımızı kendimiz yaratırız.
Damages nearby and reduces resistance on knockback and freeze. Şu olabilir aslında. Hiç kullanmadım garlic ama. Hadi bakalım. Sarımsağı aldık. Ve altıncı silahımız da sarımsak oldu. Bundan daha fazla herhalde silah taşıyamayacak mıyız? Şunları toplayaydım ya. Ha şu etrafımız şey oldu. Anladım. Şans. Hadi ver şansa ya. Kendi şansımızı kendimiz yaratmayalım. Oy! O neydi lan? Ne oldu? Lightning Ring'imiz seviye dört. Güzel. Şurada bir adet treasure çıktı. Ver bakalım ne vereceğim. Fire Wand'ımız gelişti. Güzel. Güzel, bu karakteri iyi geliştirdik ya. Silahlara vereceksin aga. Silahı geliştireceksin. Silah vereceksin. Geri kalanlar fasafiso. Experience. Şunu da alırız ya. Aha da davul. Oy. Gelin lan. Oy o ne? Git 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 buradan. Lan canımız yine gitti. Bak bir tane daha geliyor manyak. Canımız niye böyle oldu la bizim? Ha şurada sağ tarafta treasure çıktı lan. Oraya gitmemiz lazım ama nasıl gideceğiz? Lan canımız çok azaldı.
Baltayı geliştirdik. Okey. Ha şurada can gördüm. Can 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 can. Çok fazla diamond elmas var ama ben sola doğru gitmeyi istiyorum. Şu yeşil ok nedir onu bilmiyorum ki arkadaş. Nereye götürüyor bizi? Ya sıkıştık. Şunu almanın vakti geldi bence artık. Canımız Canımız çok kötü. Pırtlatsalar gideceğim. Pırtlatsalar gideceğim. Pırtlatacaklar. Pırtlatmayın. Pırtlatmayın abim. Abim pırtlatmayın abim. Abim bana pırtlatmayın abim. Abim ne olur abi. Abi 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 abi. Allah belanızı vermiyor. Aga be. Neyse bir sonraki karakter açtık. Evet sevgili YouTube. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone ol, videoyu beğen, yorum yap. Biliyorsunuz yapmanız gerekenleri. Görüşürüz bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Haydi bay bay.